Depremzedelere sıcak yemek sunuluyor. Detaylar için yirmi dört muhabiri İlayda Şehrinaz Ayçiçek'e dönelim.
Kahramanmaraş'ta depremin merkez üssünde artık yaralar sarılmaya çalışılıyor ve tüm Türkiye'den bu noktaya depremzedelere yardım yağıyor. Bizler de şu anda MÜSİAD'ın kurmuş olduğu bir aşevindeyiz. Burada depremzedelere sıcak yemek hizmeti sağlanıyor. Peki aşevi kaç kişiye ulaşacak? Ee, nasıl yürütülüyor çalışmalar? Bizler bu soruların cevabı için MÜSİAD görevlisi Hüseyin Koçak'a döneceğiz. Efendim öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Sizler hoş geldiniz.
Dediğimiz gibi artık yaraları sarmaya çalışıyoruz. Bu noktada da sıcak yemek hizmeti veriliyor. Aşevi kaç kişiye hizmet veriyor?
Şu an kapasitemiz on bin kişiye kadar verebilme imkanımız var. Ancak bin yedi yüz iki bin dolayındaki depremzedelerimize bu faaliyeti veriyoruz şu anda. Zaten bir beş gün kadar oldu faaliyetimiz. Ben şöyle söyleyeyim. Bizler Müstakil İş Adamları Derneği, kısa adıyla MÜSİAD olarak Genel Başkanımız Genel Başkanımız e, Sayın Mahmut Asmalı'nın direktifleri doğrultusunda böyle bir şeye hasıl olduğunu, e, gereksinim olduğunu e, his, değerlendirdik ve bu şekilde bir mutfak e, kurduk. Dediğim gibi mutfak e, aynı zamanda aşevi olarak da görev yapmakta. E, arka taraftan e, yemeklerini alan depremzedelerimiz, buraya gelemeyen e, yaşlılarımıza buradan biz e, yemek hizmetimizi sunuyoruz. E,
Hem buraya gelenlere hem de gelemeyenlere sıcak yemek ulaştırılıyor.
tabii aynı zamanda aynı zamanda da şöyle söyleyeyim, e, buraya da bin yedi yüz iki bin e, kişilik e, depremzede kardeşlerimize e, yemek veriyoruz. Sıcak bir ortamda tamamen çadırımız, e, siz de farkındasınız, e, mobil sobalarımız var, e, ısıtıyoruz. Sıcak bir ortamda, yağmurdan, e, soğuktan korumalı bir ortamda yemeklerini alıyorlar ve aynı şekilde yemeklerini yiyorlar masalarında, çok rahat.
Peki efendim, burada hemen arka kısımda da mutfağı görüyoruz. Orada devasa kazanlar.
Evet, burası da üretim alanımız. Çok kısa bir sürede bunu faaliyete geçirdik. dört gün, e, özür dilerim beş gün e, gibi kısa bir sürede e, bu faaliyetimizi e, gerçekleştirdik.
Peki nereden geliyorsunuz? Eşinizi, ev, evinizi, işinizi geride bırakıp yardıma koştunuz siz de.
Efendim, e, bizler bu millet için her zaman e, göreve hazırız.
Dediğim gibi eşim İstanbul'da, e, çocuklar orada. E, sadece ben değil, genel merkez olarak tüm il ve ilçe teşkilatı başkanlarımız e, ve tüm görevliler bizlere burada gerek maddi gerekse manevi olarak tüm desteklerini sunmaktalar, e, buradalar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Aslında dediğimiz gibi artık yaralar sarılmaya çalışılıyor. Hem sivil toplum kuruluşları hem iş adamları Türkiye'nin dört bir yanından afet bölgesine yardım yağıyor. Bizler de şu anda MÜSİAD'ın kurmuş olduğu aşevinin hemen mutfak kısmındayız. Bu noktada binlerce depremzedeye sıcak yemek imkanı sağlanıyor. Sadece bu aşevine gelenlere değil, buraya gelemeyenlere, ulaşılamayanlara da sıcak yemek ulaştırılıyor diyelim. Tekrar size stüdyoya dönelim.
Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta yaralar sarılıyor. İlayda Şehrinaz Ayçiçek o noktalardan birinde aktardı. Devam edelim.